Düşünün, Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'nı Almanya ve Avusturya ile birlikte kazanıyor. Sevr Antlaşması hiç yürürlüğe girmiyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda zafer kutlamaları günlerce sürüyor. Zaferin rüzgarı İstanbul'dan eserek tüm Orta Doğu'ya yayılıyor. Suriye'den Yemen'e kadar. İmparatorluk tek bir sesle değil, binlerce sesle ayakta durur. bin dokuz yüz yirmide yeni bir anayasa kabul ediliyor. Öyle bir işbirliği ki medeniyetlerin kaderini değiştiriyor. Avrupa'nın teknolojisi Osmanlı'nın gücüyle birleşiyor. Almanlarla ortak olarak üretilen Junkers uçakları ile gökyüzü artık Osmanlı'nın kanatlarının altında. Bu çelik kanatlar göklerde fırtına estirmeye başlıyor. Havada rekabet kızışıyor. Yeni nesil Osmanlı uçakları rakiplerine meydan okuyor. İstanbul'dan dünyaya yankılanan tarihi ferman. Sömürgecilik son buluyor. Osmanlı bu yeni gücüyle sömürgecilerin Afrika'daki üslerini vurmaya başlıyor. Osmanlı'nın adalet fırtınası kıtada yankılanmaya devam ediyor. Umut raylarında yükselen bir kıta olarak Afrika birlik ve işbirliği ile kendi geleceğine yürümeye başlıyor. Osmanlı ve Alman ittifakıyla Afrika yeniden şekilleniyor. Sömürünün karanlığa karşı güneşi Birleşik Afrika Kuvvetleri ile doğuyor. Hikayenin devamı için abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler.